Televizyonumuzu Kozanlı esnafımız, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçen dönem milletvekili aday adayı olan İsmail Kütük Bey ziyarete geldi arkadaşlarıyla beraber. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bugün bizi ziyarete bulundunuz. Derya Deniz Bey, Hanifi Kurtaran Bey ve İsmail Özcan arkadaşımızla. Galiba bir parti çalışmanız var, partideki bir çalışmalarınızdan dolayı ziyaretiniz var. Bu konuda sizden biraz bilgi alalım.
Uzunca bir süredir zaten parti için elimizden geleni Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha iyi yerlere taşımak adına mücadelemizi veriyoruz.
Hı?
Bu anlamdaki çalışmalarımız da aynen hız kesmeden devam ediyor.
Evet.
Hatta çeşitli Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen isimleriyle de sürekli iletişim halindeyiz. Ve iletişim halinde kalmaya da devam edeceğiz. Her şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha iyi, daha iyi noktalara gelip iktidara taşımak amacı taşıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamdaki çalışmalarımız aynen devam edecek.
Güzel. Bu çalışmadan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki birleştirici unsur olma gayretindeyiz bu süreç içerisinde. Çünkü bir kabul etmek lazım. Kozan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz dağınıklığı söz konusu. Bunu toparlayıcı olmak adına tüm arkadaşlarımızla birlikte ve tüm Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, ileri gelen partilerimizle zaman zaman görüşmeler yapıyoruz. Önümüzdeki dönem en azından bu toparlanmayı gerçekleştirip hak ettiği yere taşımak amacımız. Bu arada ben ayrıca şunu da söylemek isterim. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1 milyon 600 bin üyesi var şu an için.
Evet.
Bunlara çağrı yaparak ve yeni üyeler davet ederek yeni Cumhurbaşkanı adayımızı seçim anlamında çağrısını ben bir kere daha yinelemek istiyorum.
Evet.
Bunu Kozan'da da aynı şekilde Sayın Genel Başkan'ın verdiği açıklamadan cesaret alarak yeni üyeleri Kozan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü tarafından yapılmak üzere yeni üyeler bekliyoruz. İnşallah yeni Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanmak üzere karar verici olmak durumunda olmalarını istiyoruz.
Evet.
Ne kadar çok kişi bu anlamda destek verirse en azından doğru isim çıkacağına inanıyoruz.
Evet. Şu andaki Cumhurbaşkanımız Ülkemizin 12. Cumhurbaşkanı.
Evet.
Biz tekrardan bir seçim olursa 13. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz.
Doğru.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi de bu konuda üyelerine çağrıda bulunarak üye çalışması yapmasını istiyor, değil mi?
Aynen öyle.
Üyeler gelsin ki biz Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyelim, Cumhurbaşkanını seçelim.
Kesinlikle.
Sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar dileriz.
Ben de size kolaylıklar diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çalışmalarınızı yakından takip ediyorum. İnşallah başarılarınızdan devamını dilerim.
Teşekkür ederim.